Merhaba arkadaşlar, Batuhan Kumak kanalına hoş geldiniz. Ben sunucunuz Batuhan Kumak. Bugün sizlerle ormanda Rammus oynayacağız. Bakalım Rammus ormanda neler yapabilecek. Gitmem. O Yasuo'ya bir selamünaleyküm diyeyim. Oğlum, hop hadi bakalım, selamünaleyküm Yasuo kardeş. G G şu bir. Şu bir. Bir selamünaleyküm aldık. Çok güzel.
Sağ olun, çok güzel.
Şu bir. Geliyor geliyor, iyi izleyin, geliyor. Voli Yasuo'yu keser ama orada bence. Yasuo bence B atmalı acil. Hayır ben geleceğim. Ben geleceğim. Ne yapıyor ayı? Ha? Ha?
Bak dersin pistir. Hı? Tutma sponge.
Çok temiz. Çok temiz. Bravo. Böyle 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 böyle. Ne, benim döveceksin? Hadi. Hadi gelin. Sen de gel. Gelin. Ananı sikim, Kindred geldi. Tutar beni. Çekme. Orospu çocuğu çekme. Adam buraya çekiyor. Amına koyayım, ben adamdan kaçıyorum. Bu adamı çekiyor. Çok tatlı. Yasuo gitme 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 gitme. Gitme. Yasuo gitme gitme. Kur- Kurban bırak. Amına koydum çocuğu. O Yasuo öldü. Ölmeyeydi. Gir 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 gir, korkma, gir. Korkma.
Çok güzel. Evet. Evet. Devam devam. Sen de gittin. Gel buraya oğlum. Sen de gittin. Ortalık karıştı. Bak. Bak. Jungle farkı bu işte. Bu jungle farkıdır. Pardon. Kanka. Aldık ama bir tek. Bu jungle farkıdır benim yaptığım. V P yok mu? Lan ben oynatmıyor orayı. At. Hemen dopaç ol. Girdim. Benim bitmesine bin beş yüz para var benim bir. Voli kudurdu. Bak Voli doğru söylüyorsun kardeşim benim. Orman gelmese bir bok yapamazsınız. Bence çok haklı. Bak gelmedim bir bok yapamadınız amına koyayım. Ne gideyim oraya. Aa Kayn burada. Tır, tır. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bakalım kolay gelsin. Teemo'ya hiç gitmedim. Teemo'ya bir yardım etmem lazım. O sana bir zıplasın ya. O sana bir gelsin ya. Baba baba. Ne oyna ileride oyna hiç rahat ol oğlum. Ben buradayım, sen bir rahatına bak. Ya Yasuo beni kesemezsin. Teemo kardeşim sana geliyorum. Ama kule dışı kule altı oynuyor lavuk. Allah aşkına ona bir ulti at. Allah aşkına dedim Yasuo. Allah aşkına çık lan. Kule bundan.
Evet. Sen mi vuracaksın bana? Aa, öldürdü beni lan. Ben hiç oyunu takip etmedim.
Eğitimli mi ne birader, komando mu neymiş bu adam ya? Ağzımın içine tükürdü iti oğlu iti ya.
Lan dön dön alırsın. W'in yok mu? Hiç oyunu takip etmedim. Çok kötü oldu. Hemen bir telafi yapmam lazım. Aa. Ben orada Woolly'ye hayvan gibi daldım ya. Hiç W'mun bittiğini de fark etmedim. O alıyor mu hala? O alıyor mu? O alıyor mu? Aç gözlü olmayın. Aç gözlü olmayın. Yürü lan. Yürü. Amına siktimin oğlu seni. Bu burada mı takılacak şimdi bütün oyun? Nasıl yedi? Gel gel gel. Abi ben var ya bir ilahım. Bu oyunda şu an var ya ortalığın ırdına geçiyorum. Durun geliyorum. Durun geliyorum. Ya ben skor olarak ve farm olarak ve e, level olarak geri düştüm çünkü ben deli gibi gank attım sağa sola ya. Benim hiç gelmiyordu valla. Benim hiç gitmedi sağa sola. Bir ben koşturdum. Altından çıksınlar ya. <laughs> Çocuk king gank geldi. Birebir Yasuo'yla.
Şu an. Muazzam. Muazzamul ala. Çok tatlı. Çok tatlı. Yedin mi onu? Geliyorum. Amına koyacağım şimdi o Yasuo'nu. Kırttım. Bak kule altı girerim. Hiç affetmem. Kule altı girerim.
Bağışlamam. Affetmem. Hatırlamam.
Affetmem. Arabayı da alırım bu arada. Aha, aklını alırım senin. Tamam. Çok kısa bir video oldu ama bu kadar ezebildik. Yapacak bir şey yok. Ağır şekilde jungle diff yok ettim. Karşısı çok kötü oynadı. Ben çok iyi oynadım. Kısa bir video oldu ama güzel bir video oldu. İyi seyirler. Eğlenceler.